Arkadaşlar merhaba. Evet.
Can't touch this!
Bu sezona girmesine
Mister Fat wants to play!
bir miktar kutu biriktirdim. dokuz dakika kalmış. Sizin için bir maç atalım. Bir saniye. Şunu değiştirsek mi acaba? Hani bir de şeyler iade edilecek ya. Neydi adları? Eşyaların parası filan. Altın olarak iade edilecek ya. Onun için bütün her şeyi harcadım. Hepsinden satın aldım. Bütün karakterlerimde var hepsi. Bir saniye. Uzaktan kırıyor.
Can't touch this.
Bir ters kovalıyor.
You made a big mistake.
Lan. Burada bu nasıl beş kupa yapmış bu?
Can't touch this. Hey, show some respect.
Böyle yapmış. Ölecek mi? Ucundan döndü.
Ölümden döndü.
Somebody order a knuckle sandwich?
Evet, ne kadar kaldı? yedi dakika.
Sadece bu kadar değil kutular.
Bu Evet.
otuz altı tane daha var.
otuz altı tane mi? Ha evet. Başka bir hesapta manyak feci bir kutu açılımı yapacağım. Efsanevi yüzde seksen ihtimalle çıkabilir.
Bir, bir tane Rosa var mesela.
Bir saniye arkadaşlar. Rosa var oyunda. Sesleri niye yüksek acaba? Ama sesi olmadan da hiç oynanmıyor Brawl Stars. Şurada bir yerde biri var sanki.
Dem ulti
I'm sugar and spice. I'm a cool cat.
Üçümüz takım olduk. Re- reportlama sistemi gelmeden takım olalım.
Bir at.
Hey, show some respect. You smelly seagull.
Aha, internet gitti. Alarm. Yeni sezon için alarm kurduydum.
Altı dakika kaldı.
Kaçırmayayım diye işte.
Watch it, nerd!
Son altı dakika.
Olamaz. Belki ben onun aklını alabilirim.
Watch it, nerd! Here I go.
Neyse. Üçüncü olduk ya. Keşke bizim devlet kazansaydı.
Mister Bat wants to play.
Hı, kolay gelsin. Bakalım. beş dakika. Hadi bir yine maç yapalım ama bu son maç. Son kaç dakika demiştim? beş mi?
Altı dakikaydı demin, şimdi beş.
Sonra da kostümlerimize bakarız o sıra.
Aa!
<gasps> O geldi.
I'm a cool cat.
O çocuk geldi. Bunu öldürelim.
Show some respect.
Bir kere vur, ultin olsun. Sonra da üzgün yüz at.
Hı.
Üzgün yüz atacağım. Sen şeyin hızlı doluyor. Sen
Hey, show some respect.
hayır. Şeyin doldu. Mister P want to play.
I'm a cool cat. You made a big mistake.
Arkadaşlar konuşmamışız. O burada
Big bubble!
Ya.
I love you, Mister Bat.
Yanlışlıkla biz mi öldürdük acaba?
Bak onun gem boyu var. Bizim telefonumuz.
Neyse şu, ben şu çocuğa bir arkadaşlık atayım. Bu arada aynı kişi değil mi? Değilmiş lan aynı kişi.
Niyeyse atmıyorum o zaman. Şimdi arkadaşlar kostümlerimizi inceleyelim o zaman. iki dakika, üç dakika pardon.
Kesin o da bir tane bir
Sus.
kahraman ve bir arkadaş oldu.
Evet, Shelly'mizde kostüm yok. Bir saniye şunu biraz aşağı çekeyim de yanlışlıkla basarım şimdi. Nita'da yok. Colt'ta var. Bu var. Bunu sevmiyorum o yüzden bir saniye. Bunu sevmediğim için bunu kullanıyorum. Bu orijinal daha iyi. Evet, en çok kostümüm burada var. Bu var. Sonra bu var. Bu artık satılmıyor.
Arşivden kaldırıldı.
Sonra bu var. Bir de bu var. Sonra Jessie de yok. Bunda yok. Bunda var. Bu var. Klasik Dynamike. Bunda yok. Bunda yok. Yok. Var. Samet ya da Bilgehan almış. Bunda yok. Bunda yok. Bunda var. Evet, büyücü var. Poco'da yok. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Eski oyuncuyum ama şey beleşi almamış mıyım? Ne yaptığımı bilmiyorum. Piper'da yok. Pam'de yok. Bibi'de kahraman Bibi var.
A- Abim e, dördüncü sezondan oynamaya başlamış.
Ben dördüncü sezondan beri oynuyorum da.
Beleşleri almadı.
<laughs> Öyle bir salaklık yaptık. Edgar'ı da beleş almadım ha. Mortis'te Cadı, <laughs> gece cadısı Mortis var. Bir de Mortis sahilde var. Pardon. Bir de bu var. <laughs> Bu da kostüm olarak geçiyor. Bazen bunu bazen bunu kullanıyorum. Bunda yok. Bunda. Ha, bir de ben bunu yetmiş dokuz taş aldıydım zamanında. Bazen satılıyordu ya. beşinci sezondaydı galiba. Bazın sezonundaydı. Bunlar da yok. Kromatiklerde zaten kostümüm yoktu galiba. Varsa da ben bilmiyorum.
Let's go, go, go!
Ha, bu da yok.
Certified lifesaver.
Bunda da yok. Renkte de yok.
Oha, oyunda çok çok fazla varmış kromatik.
Ve kırk üç saniye.
Az sonra
Şu, şu önceki sezondakini hemen birine verelim.
kırk üç saniye sonraki sezonda e, yeni karakter sistemimiz olacak. Ve ve
<laughs> Kime vereyim? Çabuk söyle.
Poco,
Aa.
Edgar veya Bibi, Bibi on seviye mi? on seviye.
Mortis'e veriyorum.
Ver. Diğerlerini de diğer
Ve arkadaşlar geri sayım başladı. Son on, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
yedi dört Ege ve Jennifer.
Yeni sezon gelsin.
Hadi sen be.
Şu anki ses.
Langıdı lang lang langıdı.
Ve görüşürüz. Evet, işte Sam'in sezonu.
Bu ne be ya?
Selam aleyküm.
Aa, sen.
Aleyküm selam.
Bu kim? Poco mu?
Selam aleyküm.
Neyse arkadaşlar, şu kutuyu açalım.
Ana, Poco çok komik. Çok komik bir Poco bu.
yüz dört altın bir şey çıkmaz. Şimdi önceki sezondan biriktirdiklerimizi açalım.
Ne gerek var? Tamam diyorum.
Aa, yirmi taş varmış. Bunu açalım. Bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı.
Bunu da Mortis'e verelim.
Hüseyin Mert diye bir salak bir kanal var. Salak demeyeyim de. Videoyu uzatmak için şey yapıyor lan. Kutuları konuşturuyor. İki yazıyor lan. İki de bir yol.
İkide bir yol iki.
Ver şunu koltuğa.
Göreceğiz ya.
Brock da olur. Aha.
Evet.
Şu eşya parçalarını hiç sevmemeye başladım.
Onlar yüzünden karakter çıkmamaya başladı.
Hadi bakalım. Aha bir şey çıkıyor. Evet çıktı. Evet çıktı. İp çıktı hesabıma.
Arka.
Oh yeah!
Ne çıktı?
Come on.
Orijinal hesabıma.
Wait.
Neyse arkadaşlar.
It's me, mommy.
Allah'ım. Mami mi?
Evet.
Vırcak vırcak diye ses çıkarıyordu. <laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz mu?
Mortis'in antisi.
Hepsi benim sayemde. Abime sakin ol abi.
yirmi beş altın yazdı. Yine bir şey çıkmadı.
Çocuklarını evde bırakıp swinger partisine
Ya Amber çıkmadı.
Arkadaşlar bütün karakterler çıktı. Bir Amber çıkmadı be.
kırk beş bir şey geliyor mu? Gelmiyor.
Öf ya.
Şimdi bunu umarım destansı çıkar.
Ya öf.
Aa, iki tane ağlama rozeti çıktı.
La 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 la.
El Primo da gülüyor.
Mega'yı da açalım. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim ya Resul Allah'ım. Hadi.
Elmas sayıma bakmayın.
onları da mı götürselerdi? Habere bak. Ön koltuğu kapmak için herkesle kavga ettikten sonra arkadaki sohbetin daha eğlenceli olduğunu fark etmişimdir.
Evet bu hmm, bu sezonu inceliyorum da.
Arkadaşlar rica etsem jetonu olanlar bana bundan yollayabilir
yüz elli bir taş yapsana.
Nedense arka plan bana değişik geldi bu kez.
mi? Üşengeçler olarak.
Sivas yolculuğumuz başladı. Otobüslerin en sevdiğim yanı böyle yiyecek içecek servis etmeleri.
Az mega kutu varmış yukarıda bir de.
Gerçekten çok düşünceli bir hareket. Ben her zamanki gibi sadece çay aldım. Yolculuklarda tatlı bir şey yiyemiyorum.
Öf öf.
Hemen midem bulanıyor. Yolculuk ilk başta çok iyi geçti ama habire mola vermeleri biraz canımı sıktı.
Aa, aa bak.
Arkadaşlar baga bakın. Şu, ro şu rozet normalde bende var.
Özellikle de gece tam uykuya dalıyorum, mola veriyoruz. Otobüste Başka bir zevk Çay bence daha iyi.
Ama yine yaptırıyor. Bug'a girdi oyun.
Yap o zaman.
<laughs>
Gerçek hayat Can Pınarı'ndayız.
İki tane olur belki.
Bunun neyi farklı acaba?
yirmi taneydi, on tane düşmüş.
Demin yine bug'a girdi oyun gördüyseniz.
Şekerini buldum.
Yine oyun modu var mı?
Çay gerçekten çok lezzetliydi.
Yok galiba.
Sonra kontrol için bizi durdurdular.
Neyse arkadaşlar bu video... Aa bakın şurada da bug var.
Abi.
Burada.
Böyle olaylara denk gelince
Bakın.
Normalde şuradaki şey.
Ha diye o hesaptan da kutu açılımını yapacaktık değil mi? Videoyu kapatmayalım.
Ve yüzüm gözüm şiş uyanıyorum. Sivas'a geldik. Ekipte kal. Sivas.
Elif kız lan.
Tamam ben de
Salak salak yanda.
Son günlerde en çok aktif olduğumuz hesap bu.
Evet altmış beş kupadan bin otuz beş kupaya kadar çıkardım. Yani bir bin kupa bin kupa kastım hesaba. Görev yapıyorken. Bakalım neler çıkacak. İlk kutudan başlıyoruz. Evet, az karakteri var bir de hesabın. Dünya en büyük kutu açılımı. on seviye karakteri de yok.
Altı seviyesi de yok.
Mega kutuyu açalım. Evet, aksesuar falan da çıkmıyor arkadaşlar. Yani ilk parlayan bir de bir karakter çıkacak.
Biraz yavaş yavaş.
Hadi. Aa, ne gerek var? Videoyu çok fazla uzatmayalım. Arkadaşlarımızın vaktinden çalmayalım. Hop, bir mega kutu daha. Aha arkadaşlar bir şey çıkacak.
Karakter.
Elif bir şey geliyor. Karakter yüzde yüz.
Daryl. Hani ben ıslık çalan.
Hesabın az karakteri olduğunu siz de gördünüz. Aha.
Poco.
Yok artık.
Efsanevi çıktı ama adı da Poco.
Artık küçük kutuları bile açmayacağım. Hesabı sinirlendim. Ben efsanevi çıkar diye bekliyordum.
Çıktı işte. Poco.
Yunus. Şu mega kutuyu da en son açalım.
Bin kupada kaç karakterimiz var?
Megalarda sıra altı yazdı. Ne çıkacak? P
Penny.
Konuşma. Diğer me Ha büyük varmış arada.
Bu hesap şanssızmış arkadaşlar.
Bu hesabımda
Diğer savaş kutularını da al. Mega.
Al. Hiçbir şey çıkmadı. Ben böyle hesabım. Bari bir kostüm mü alsak seksen taşlı.
Hı hı.
Ya da boşver. Almayalım. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan da şu, bu kadar az. Şuradaki şey sinek mi? Neyse arkadaşlar, espri yapmayacağım. Ne oluyor? Arkadaşlık atmış. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum.
Yeni bir
Hoşça kalın.